Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı AYT Soru Bankası'nda parabol konusuna geçiyoruz. Birinci testin birinci sorusuyla başlayalım. Evet, yukarıdaki fonksiyonlardan hangisinin grafiği bir parabol belirtir? Arkadaşlarım, bir parabol grafiğinin oluşması için verilen ifadenin ikinci dereceden olması gerekir. Birinci öncülümüzde bakın x kare olduğu için ikinci derecedendir. Yani bir parabol belirtir. İkinci ifademiz bir doğrusal fonksiyondur çünkü birinci derecedendir arkadaşlar. Üçüncü derecemiz bir eğridir çünkü üçüncü derecedendir. Yani burada ikinci dereceden olan sadece bir fonksiyon vardır. O da yalnız bir de karşımıza çıkmaktadır. Evet, ikinci sorudayız. Fx x kare artı 3x eksi 18 parabolünün x ekseni kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Hemen yapalım. Yani verilen ifadeyi bir çarpanlarına ayıralım. Yani x kare 3x eksi 18'i ne yapalım? Sıfıra eşitleyelim. X kareyi x ve x, bunu da 6 ve 3 diye ayıralım. Artı 6 eksi 3 dersek daha güzel olur. Çarpımları eksi 18 olur. Çapraz çarptığımızda bakın eksi 3x artı 6x artı 3x ortayı veriyor mu? Veriyor. Böyle olduğu zaman biz bunu x artı 6 ve x eksi 3 şeklinde ne yapıyoruz? Çarpanlarını ayırmış oluyoruz. Ve bunu sıfıra eşitlediğimde ya burası 0 olacak ya da burası 0 olacak. Demek ki köklerimizden birisi eksi 6, diğeri ise artı 3 olacak. Yani bu parabol x eksenini eksi 6 ve artı 3 noktasında kesiyor. Böylece 3 ile eksi 6 arasındaki uzaklığı bulmak istiyorsam 3'ten 6'yı çıkarırım. 9 birimdir deyip Ceyhan'ı işaretleyebilirim. Üçüncü sorudayız. Fx eksi 2x kare artı 6x artı 24 parabolü y eksenini hangi noktada keser? Arkadaşlar, bir parabolün y ekseni kestiği noktayı bulmak istiyorsak x yerine 0 yazarız. Böylece f0 yani y ekseni kestiği nokta eksi 2 çarpı 0'ın karesi artı 6 çarpı 0 artı 24 şeklinde bulunur. Burası da ne olacaktır? 0 olacaktır. Böylece benim x eksenini pardon y ekseni kestiği noktam 24 Edirne olarak bulunacaktır. Dördüncü sorudayız. Verilen parabol x eksene teğet olduğuna göre m kaçtır diyor. Şimdi bir parabolün x eksenine teğet olması için bakın şöyle geliyor, şöyle gidiyor değil mi? Ya da bu tarafta geliyor, bu tarafta gidiyor. Deltasının ne olması lazım? 0 olması gerekiyor. Dolayısıyla verilen parabolü 0'a eşitleyeceğiz. Oradan çıkan ikinci dereceden denklemin deltasını da ne yapacağız? 0'a eşitleyeceğiz. Hadi yapalım. Delta eşittir 0 olmalıdır. Delta'yı kontrol etmek istiyorsak öncelikle verilen ifadenin A'sını, B'sini ve C'sini şöyle güzelce yazmalıyız. A dediğimiz ifade x karenin katsayısı olan 1'dir. B dediğimiz ifade x'in katsayısı olan eksi 10 sayısıdır. C dediğimiz ifade ise yanında herhangi bir x değeri olmayan sabit sayıdır. Yani 2m eksi 3 ifadesidir. Hemen b kare eksi 4ac eşittir 0 olmalıdır dedim. At eksi 4ac'yi bu tarafa, b karenin 4ac'ye eşit olması gerekir.
Yani b'nin karesi eksi 10'un karesi 100 eşittir 4ac. 4'e de bölersek a ile c'nin çarpımının 25 olması gerekir. Zaten a 1. O yüzden burası 1 kere c'den c yani 2m eksi 3 eşittir 25. Buradan da 2m ifadesi 28. Buradan da m ifadesi 14 olacaktır. Böylece cevabımız Bursa oluyor. Beşinci sorudayız. Verilen fonksiyonun alabileceği en küçük değer nedir? Arkadaşlar öncelikle elimizde ikinci dereceden bir fonksiyon varsa, yani bir parabol grafiği varsa x karenin katsayısına bakmalıyız. X karenin katsayısı 1 olduğu için ve 1 sıfırdan büyük olduğu için bu parabolün kolları nereye olacak? Yukarı doğru olacak. Yani bu parabol şöyle geliyor, sonra şöyle gidiyor. Dolayısıyla bu parabolün alabileceği en küçük değer neresidir? Tabii ki R virgül K noktasıdır. Yani daha doğrusu en küçük değer demeyelim. En küçük nokta R virgül K noktasıdır. Ama alabileceği en küçük değer, değer demek matematikte görüntü demektir arkadaşlar. Yani bizden istediği K sayısıdır. Tamam. Dolayısıyla önce R'yi bulacağız. R'yi nasıl buluyorduk? Eksi B bölü 2A formülüyle buluyorduk. B dediğimiz ifade x'in katsayısı. Onu eksiyle çarpıyoruz. Eksi 8. A dediğimiz katsayı 1, baş katsayı 1, 2 ile çarpıyoruz. 2. Böylece benim ifadem eksi 4 oluyor. Sonra x yerine de ne yazıyorum? Eksi 4 yazıyorum. Böylece eksi 4'ün karesi artı 8 çarpı eksi 4 artı 13. Eksi 4'ün karesi 16. 8 çarpı eksi 4 eksi 32. Böylece bu ikisini topladığımızda da eksi 16 yapıyor. Bir de başta artı 13 ifadesi var. Böylece sonuç ne oluyor? Eksi 3 Ceyhan oluyor. Bunu mesela şöyle de yapabilirdiniz arkadaşlarım. Yani verilen ifadeyi hop tam kareye tamamlayabiliriz. Peki hocam tam kareye nasıl tamamlanır derseniz şöyle yapıyoruz. Buradaki sayının yani 8'in yarısını düşünüyoruz. 8'in yarısı kaç yapar? 4. Sanki şu ifade x artı 8'in yarısı 4 dedim ya. X artı 4'ün karesinin açılımıymış gibi düşünsek. Bakın ne geliyor? Birinci karesi x kare geliyor. Birinci ile ikincinin çarpımı 4x, 2 katı 8x geliyor. İkincinin karesi buradan 16 geliyor. Şimdi burada ama 13 var. Dolayısıyla ben bu 16'dan 3 çıkarırsam aslında bu ifadenin yukarıdaki ifadenin aynısı gerçekleşir. Değil mi? Yani x kare artı 8x artı 16 eksi 3 artı 13. Biz buna tam kareye tamamlama diyoruz arkadaşlar. Hocam niye bunu yapıyorsunuz derseniz. Çünkü bir sayının karesi minimum ne olur? 0 olur. Yani şurası minimum 0 olur. Hatta burayı 0 yapan minimum değer de eksi 4. Dikkatinizi bir şey çektim bilmiyorum ama az önce R'yi eksi 4 bulduk. Hocam her zaman böyle midir? Her zaman böyledir arkadaşlar. Siz burayı tam kareye tamamladığınızda şu içeriği 0 yapan sayı R'dir. Yani x illa eksi b bölü 2a formülünü kullanmanıza gerek yok. Bundan burası 0 karesi 0 olduğu için bu bakın burada kalan sayı da bizim eksi 4 verdiğimizde olan görüntü olacak. Yani parabolümüzün en küçük değeri olacaktır. Böylece Ceyhan'ı işaretleyebiliriz.
Evet dostlarım, 6. sorudayız. Eksi x kare artı 8x artı 12 fonksiyonunun alabileceği en büyük değer kaçtır? Yine tam kareyi tamamlama yöntemini de kullanabilirsiniz. Yine R'yi bulup daha sonra yerine yazıp K'yı da yazabilirsiniz. Ben tam kareyi tamamlama yöntemini kullanacağım. Yani önce verilen fonksiyonu eksi parantezine alıyorum. Çünkü baş katsayısı eksi olduğu için ben sevmiyorum eksi olmasını, istemiyorum. Böylece ben burayı x kare eksi 8x artı eksi 12 şeklinde yazabilirim. Bakın eksiyi dağıttığımızda zaten bana verilen fonksiyonun aynısı olur. Şimdi bundan sonra ne yapıyorum? Bakın şuradaki 5. soruda anlattığım gibi eksi 8 ifadesinin yarısını düşünüyoruz. Yarısı ne yapar? Eksi 4. Sanki parantezin içi x eksi 4'ün karesinin açılımıymış gibi düşünüyoruz. Yani x kare eksi 8x artı 16 gelecek buradan. Ama burada hocam eksi 12 var. O yüzden ben buna eksi 28 diyorum. Çünkü 16'dan 28 çıkarırsak eksi 12 yapar. Şimdi burada da eksi vardı. O eksiyi de içeri tekrar dağıtayım. Eksi parantezinde x eksi 4'ün karesi artı 28 şeklinde olacaktır. Sonra bir sayının karesi minimum 0 olacağından aha, burada yazan sayı aslında görüntünün maksimum alabileceği değere yani Denizli'ye eşit olacak. 7. sorudayız. Şekilde 3 tane fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre A, B, C arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kollar yukarı olduğunda verilen baş katsayının sıfırdan büyük olması gerekir. Yani burada kollar yukarı olan bir tek yeşil fonksiyon olduğundan A sayısının sıfırdan büyük olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Eğer kollarımız aşağıya bakıyorsa o zaman şunu yapmalıyız. Hocam ben karıştırıyorum. Şimdi genişliyor mu, daralıyor mu, ne oluyor diye söyleyen arkadaşlar olabilir. Örneğin şimdi kollar aşağıda olduğunda ikisinin negatif olduğunu biliyoruz değil mi? Yani B'nin de sıfırdan küçük, C'nin de sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz ama B mi büyük, C mi büyük bunu bilmiyoruz. Şimdi bunu nasıl karar veririz ezber yapmadan diye sorarsanız arkadaşlar. Örneğin mesela burada değer verebilirsiniz. Yani B'ye mesela bakın şurada bir tane sayı var değil mi? Sayının görüntüsünü aldığında mesela örneğin sayının ilk görüntüsünü karşılayacak olan bakın kırmızı fonksiyon. İkinci görüntüsünü karşılayacak olan bakın mavi fonksiyon. Yani mavi fonksiyon daha aşağıya doğru gidiyor. Daha aşağıya doğru gittiği için yani şuradaki sayıyı daha da küçültüyor diyebiliriz. Daha da küçülttüğü için aslında buradaki maviyle gösterilen katsayısının daha küçük olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani şöyle düşünün. Bu mesela x eksi 2x kare olsun, diğeri de eksi 4x kare olsun. Bakın mesela buradaki bir sayısını eksi 2x kare fonksiyonu eksi 2'ye götürürken eksi 4x kare fonksiyonu eksi 4'e bakın daha aşağıya götürüyor. Bu sebeple bir taraf eksi 4, diğer taraf eksi 2 kabul ediliyorsa bakın c'nin b'den küçük olduğunu da apaçık görebilirsiniz. Yani sıralama yaptığımızda C B'den küçük, hepsi de A'dan küçük. Çünkü A'yı pozitif bulmuştuk. Böylece hop Ceyhan'ı işaretleyebiliriz. 8. sorudayız. Şekilde grafiği verilen parabol denklemi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor.
Arkadaşlar bir parabolün denklemini yazabilmek için öncelikle ya köklerinin bilinmesi gerekiyor ya da tepe noktasının bilinmesi gerekiyor. Burada kökler biliniyorsa işimiz çok çok kolay. Hiç ezber yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü öncelikle köklere bakmalıyız. Mesela köklerden birisi eksi 1, diğeri 3. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye eksi 1 bir köktür? Çünkü bunun x artı 1 gibi bir çarpanı var. Öğrenci gitmiş x artı 1'i 0'a eşitlemiş. Oradan çıkan sayı eksi 1. Hocam eksi 1 köktür demiş. Bu sebeple eksi 1'i gördüğünüz an demek ki bunun x artı 1 gibi bir çarpanı var. 3'ü gördüğünüz anda ise yine aynı mantıkla x eksi 3 gibi bir çarpanın olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü x eksi 3 ifadesi sıfıra eşitlediğimde çıkan sayı 3'tür. Bakın 3'ün de burada kök olduğunu görebiliyoruz. Şimdi tabii ki burada baş katsayı bilmiyoruz. O yüzden baş katsayı her zaman yazacağız. Yani A. A burada parabolün ne kadar geniş, ne kadar dar, aşağıya mı bakıyor, yukarı mı bakıyor bunu söyleyen aslında katsayıdır. Şimdi bu A'yı bulmanın yolları da parabolün üzerinde ya tepe noktasını bilmektir, ya y ekseni kestiği noktayı bilmektir, ya da herhangi bir noktayı bilmektir. Aslında hepsinde de yaptığımız şey parabolün üzerindeki herhangi bir noktayı denklemde sağlatmak. Burada mesela şu nokta dediğimiz nokta y ekseni üzerinde olduğu için 0'a 6 noktasıdır. Yani bu parabol üzerinde olduğu için x yerine 0 yazdığımızda y yerine 6 olması gerekiyor ki parabol onun üzerinden geçsin. Sağlayan bir değer üzerinden geçer zaten fonksiyonlar her zaman. Dolayısıyla y yerine 6 yazdığımızda x gördüğümüz yeri de 0 yazdığımızda buradaki a sayısını otomatik olarak bulmuş oluyoruz. Yani 6 eşittir a çarpı burası 1 yapıyor. Burası da eksi 3 yapıyor. 6 çarpı eksi 3. Buradan a sayısı 6 bölü eksi 3'ten eksi 2. Zaten a'nın negatif olduğunu buradan görebiliyoruz. Çünkü kolların aşağıya olması gerekiyor. Bunu da mutlaka kontrol ediniz. Böylece benim ifadem eksi 2 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3 şeklinde yazılabilir. Hadi x ile x'in çarpımı x kare, x ile eksi 3'ün çarpımı eksi 3x, 1 ile x'in çarpımı 1x, eksi 3x 1x daha eksi 2x, artı 1 ile eksi 3'ün çarpımı eksi 3, bir de başında eksi 2 var. O eksi 2'yi dağıtırsak eksi 2x kare artı 4x artı 6 ifadesine dönüşmüş oluyor. Bunu da şıklardan bakacağız. Eksi 2x kare artı 4x artı 6 Bursa doğru cevap oluyor. 9. sorudayız. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonu tepe noktasının ordinatı kaçtır diyor. Bakın dikkat edin, ordinatını soruyor. Şimdi ben tepe noktasını gayet rahat bir şekilde bulabilirim. Çünkü tepe noktası simetri ekseninin apsisidir. Yani eksi 2 ile 6'nın tam ortasıdır.
Ama bunun görüntüsünü bulmak istiyorsam fonksiyonun öncelikle neyini bulmam gerekiyor? Kuralını bulmam gerekiyor. Fonksiyonun kuralını nasıl bulacağız? Bir önceki soruda yaptığımız gibi eksi 2 bir kökse o zaman bunun x artı 2 diye bir çarpanı var. Çünkü burayı 0 eşitlediğimizde sonuç eksi 2 geliyor. Bunun 6 gibi bir neyi var? Kökü varsa bunun o zaman x eksi 6 gibi bir çarpanı var. Baş katsayı yazıyoruz her zaman unutmadan şuradaki a sayısını. Sonra o a sayısını bulmak için y ekseni kestiği noktaya bakıyoruz. Ya da herhangi bir noktada verilebilirdi. Mesela şurada işte atıyorum 5'e işte 24, 5'e eksi 24 noktasından da geçiyor diyebilirdi. Yani x yerine 5, y yerine eksi 24 yazarak sağlatıp oradan a sayısını bulabilirdik. Yani illa y noktasını kestiği noktayı bulmaya gerek yok. Verilmesine de gerek yok. Ama burada verilmiş. Yani biz ne yapacağız? Şuradaki noktanın ne olduğunu biliyoruz. Y ekseni üzerinde olduğu için x'i 0'dır. 0'a eksi 24 noktasıdır. Yani x yerine 0 yazdığımızda y yerine eksi 24 verilmesi gerekiyor. Y yerine eksi 24 yazıyoruz. X gördüğümüz yere de 0 yazıyoruz. O zaman burası 2 yapar. 0 yazdığımızda da burası eksi 4 yapar. Böylece burası eksi 8 yapar. Eksi 8a eşittir eksi 24. A sayısı kaç çıkacaktır? 3. Böylece verilen fonksiyonu çok rahat bir şekilde bulacağız. Yani verilen fonksiyon 3 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 6 şeklinde yazılabiliyor. Fx fonksiyonu bulduk. Süper. Fx fonksiyonu bulduysak geriye ne kaldı arkadaşlar? Tepe noktasının görüntüsünü bulmak. Ne demiştim? Tepe noktası kökleri tam ortasında yer alan noktadır. Böylece eksi 6 ile artı 6 ile eksi 2'yi toplayacağız. 4, 2'ye böleceğiz. 2 noktası benim 2'ye 0 noktası benim neyimdir? Tepe noktasının apsisidir. Tam ortada yer alması gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın eksi 2 ile 2 arasındaki mesafe 4 birim. 2 ile 6 arasındaki mesafe de 4 birim. Böylece hatta illa böyle işte eşit olması gerekiyor. O zaman şöyle şurası kaç birim, şurası kaç birim diye düşünmeyin. Direkt 6 ile eksi 2'yi toplayın, 2'ye bölün. Tamam mı dostlarım? Şimdi dolayısıyla x yerine 2 verdiğimde de görüntüsünün ne olması gerektiğini bulacağım. Böylece tepe noktasının ordinatını da bulmuş olacağım. Yani şuradaki k sayısını. Bu sebeple bulduğum fonksiyonda x yerine kaç yazmalıyım? X yerine 2 yazmalıyım. Hadi yazalım. 3 çarpı 2 artı 2 çarpı 2 eksi 6. Böylece 3 çarpı 4 çarpı eksi 4. 4 kere 4 16. 3 ile çarptık. Eksi 48 şıklarda yok. Niye yok? Çünkü bir yerde muhtemelen bir işlem hatası yaptım. Hemen bakalım nerede işlem hatası yapmışım. X artı 2, x eksi 6 sıkıntı yok. Eksi 24 a çarpı 2 çarpı x yerine 0 yazmıştık değil mi? Tabii ki a'yı bulmakta sıkıntı yaşamışız. Hemen düzeltelim arkadaşlar. Yani şunu yapalım. Şuraya eksi 6 yazacağız. Çünkü x yerine 0 yazmıştık.
Burası eksi 12 olacak. Eksi 24'ü eksi 12'ye böldüğümde 2 olacak. Baş katsayıyı 2 olarak değiştireceğiz. Sadece baş katsayıyı değiştireceğiz. Diğerleri aynen kalacak. Böylece 4 kere eksi 4 eksi 16 2 ile çarpacağız. Eksi 32 Ceyhan bizim doğru cevabımız olacak. Evet dostlarım 10. sorudayız. Y eşittir fx a eksi x eksi r'nin karesi artı k parabolün grafiği verilmiştir. Buna göre a artı r artı k toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlarım normalde ben konu anlatımlarında hatta yukarıya bakın ekliyorum. Orada acil parabol fasikülünün ayrıntılı konu anlatımlarını yapmıştım. Evet testleri SML Hoca çözmüştü ama örnek sorularını tamamını konu anlatımlarıyla birlikte ayrıntılı bir şekilde anlattım. Orada mesela ben parabolün denklemini öteleme yardımıyla bulduruyorum. Burada direkt ne yapacağım? Formülü uygulayacağım. Bir parabolün neyi? Eğer tepe noktası biliniyorsa parabolün denklemi zaten burada da yazmışız. X eksi r'nin karesi artı k formülüyle bulunur. Böylece y eşittir a çarpı x eksi 2'nin karesi. Niye 2 dedim? Çünkü x ekseninde bakın tepe noktasının apsisi 2, ordinatı 3. Yani r'si 2, k'sı kaç? 3. Benim burada a'yı bulmam gerekiyor. A'yı bulmak için de ne yapıyoruz? Herhangi bir nokta üzerinde herhangi bir noktayı deniyoruz. Burada mesela y eksenini kestiği nokta verilmiş. Bu nokta 0'a 11 noktası. Yani x yerine 0 yazdığımda y'nin 11 olması gerekir. O zaman x yerine 0 yazdığımda da y'yi 11'e eşitlemem gerekir. Yani 11 eşittir a çarpı 0 eksi 2 yani eksi 2'nin karesi artı 3. Buradan 3'ü bu tarafa attım. 8 eşittir a çarpı 4. Eksi 2'nin karesi 4 yapar. A sayısı buradan 2 gelir. Yani a sayısını 2 buldum. R sayısını 2 buldum. Zaten şurada 2 var. K sayısı da R'nin görüntüsü olan sayı yani 3. Böylece bunların toplamı 7 olarak karşımıza çıkacaktır. Evet arkadaşlar 11. sorudayız. Şekilde fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre a artı b toplamı kaçtır? Evet dostlarım grafiğe dikkat edersek bu grafik x eksenine teğet olan bir grafiktir. Yani çift katlı bir fonksiyondur. Çift katlı fonksiyonların grafikleri şimdi normalde tepe noktası biliniyorsa neydi? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde bulunur. Şimdi bunun tepe noktası bakın şurası olduğundan yani eksi 4,0 olduğundan bunun r'si eksi 4'tür. K'sı da 0'dır. Yani verilen ifadede o zaman a çarpı x eksi 4 değil x artı 4 yazıyoruz. Çünkü x artı 4'ü 0 yapan sayı eksi 4 olması gerekir. Bu sebeple ters işlem yapıyorsunuz. Bunu böyle akılda tutabilirsiniz. Yani kökün eksi 4 olması için verilen katsayı artı 4 olmalıdır. Şuradaki sabit katsayı, tamam. K'yı da 0 yapıyorsam o zaman bu aslında direkt y eşittir a çarpı x artı 4'ün karesi şeklinde yazılabilir. Zaten tam kare olduğunu söylemiştim. Bunun deltasının da 0 olduğunu hepimiz biliyoruz, değil mi?
Şimdi buradaki A sayısını bulacağım. Bunun için de hemen y ekseni kestiği noktanın koordinatlarını deneyerek de ne yapabiliriz? Oradaki A sayısını bulabiliriz. Buradaki nokta 0'a 32 noktası. Yani x yerine 0 yazdığımızda y'nin 32 olması lazım. Y yerine 32 yazalım ve x yerine de 0 yazalım. Böylece burada sadece 4 kalır. 4'ün karesi de 16'dır. 16 ile neyi çarparsak 32? 2'yi, A sayısını 2 olarak buluyoruz. Şimdi A sayısı 2 ise hemen yazalım. 2 çarpı x artı 4'ün karesidir benim grafiğimin kuralı. X artı 4'ün karesini de birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı yani 8x, ikincinin karesi 16 diye açalım. Sonra da baş katsayı olan 2'yi de dağıtırsak 2x kare artı 16x artı 32 şeklinde de bizim fonksiyonumuzun kuralını bulalım. Buradaki a ve b sayılarını, yani x karenin katsayısı olan sayı a, x'in katsayısı olan sayı 16. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. Doğru cevabımız 18 Bursa olacaktır. Evet dostlarım, çözümlerimiz burada sona erdi. Abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.